Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim karışık lavaş gözleme yapacağız. Çok pratik, çok hızlı yapabileceğiniz çok güzel bir kahvaltılık. Bunun için uygun bir tavayı ocağıma alıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağında önce biberli sucuğu biraz kavurayım. Çünkü içerisine koyduğumuzda çiğ kalmasın. Bir tane yeşil biber katıyorum. Artık sucuğu istediğiniz kadar katabilirsiniz. Ben bir kangal sucuğun dörtte birini küçük küçük doğradım. İçerisine ilave edip şöyle birazcık soteleyeceğim. Maksat burada içerisinde çiğ kalmasın, hafif pişsin. Bir beş dakika kavurayım. İçerisine bir tane orta boy domatesi kabuklarını soyup yemeklik olacak şekilde doğradım. Onu da ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Bunu da kenara alayım. Biraz da kaşar rendeledim. Onu da kenara alıyorum. İçerisine sürmek için bir adet yumurtam var. Çırpıyorum. İyice çırpın, e, lavaşın içine süreceğiz. İçerisine biraz tuz katayım. Biraz da karabiber. Çok az. Tamamdır. Şöyle bir tane lavaş alıyorum. Hazırladığım yumurtadan içerisine sürüyorum. Kenar kısımlarına da gelsin yapışması için. Bunun içerisine istediğinizi koyabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde aynen kıymalı bile yapabilirsiniz. Şimdi kaç tane lavaş gidiyor diye sorarsanız yapınca size sonunda söyleyeceğim. Kaç lavaş gideceğini tam şu an kestiremiyorum. Hazırladığım karışımdan şöyle orta kısma doğru koyuyorum. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Hemen hemen bir yemek kaşığı dolusu yeterli. Tamamdır. Şöyle bir tutam da kaşar koyuyorum. Çok böyle aşırı uç kısmı getirmeyin. Şu kısımlarda muhakkak boşluk olsun. Üzerine doğru kapatıyorum ve bastırıyorum. O pişerken yapışacak. Bu şekilde hepsini hazırlayacağım. Şöyle alıyorum. Önce güzelce yumurta sürüyorum. Çok kolay ve çok pratik bir tarif. Muhakkak deneyin. Özellikle çocuklar çok seviyor. Eğer biber domates yemiyorlarsa sadece kaşar sucukla bile yapabilirsiniz.
Biraz da kaşar koyuyorum. Ve kapatıyorum. Hafif şöyle bastırayım. Lavaşlar bitene kadar bu şekilde hepsini hazırlayıp sonra hemen hızlıca pişireceğim. Kaç tane çıktığını da size söyleyeceğim. Benim bir paket on iki tane lavaşım var zaten ama hepsini kullanmayacağım. Şimdi şöyle uygun bir tavayı ocağıma alıyorum. Altını yakayım. Kısık ateşe alayım. Biraz tava ısınsın. Hemen içine bırakıyorum. Hiçbir şekilde yağ falan kullanmıyorum şu anda. Şöyle iki tane yan yana pişireceğim. Altını çok yüksek açmayın. Arada şöyle kenarlarının yapışması için bastırın. Kısık ateşte bir tarafı kızarınca hemen çevireceğim öbür tarafında. Aldıktan sonra da üzerine biraz tereyağı süreceğim. Kısık ateşte bir beş dakikadır pişiyordu. Şimdi hemen çevireceğim. Ters çevirdim şöyle. Bu şekilde kızarması yeterli. Şimdi böyle çevirdikten sonra bolca tereyağı sürüyorum. Aldıktan sonra da diğer tarafına süreceğim. Yeterli. Şimdi bu tarafı da pişince alacağım. Zaten bu süre içerisinde içindeki kaşarlar, domatesler gayet güzel pişiyor. Kızardıktan sonra şöyle bakayım. Evet, bu tarafı da gayet güzel kızarmış. Hemen alıyorum. Servis tabağına. Şimdi o tarafı da yağlayacağım. Tekrar atıyorum. Diğerlerini aldıktan sonra muhakkak şöyle üzerine tereyağı sürün bol bol. Yoksa çok kuru olur lavaşlarımız. Arada şöyle bastırıyorum. İçini yayıyorum. Hem erisin hem de kenar kısımları kapansın. Eğer yumurtayı sürmezseniz bu kenarlar hem yapışmaz hem de içi çok yumuşak olmaz. Tekrar çeviriyorum. Ve tereyağı sürüyorum bolca. Hemen bakıyorum. Diğer tarafı da gayet güzel kızarmış.
Son iki taneyi de atıp aynı şekilde pişirip alıyorum. Toplamda altı tane lavaş çıktı iç harçtan. Sizlerin içine koyacağım miktara göre değişebilir. Sıcağıyla yağlayın. Hepsini pişirdim. Çok da güzel oldu. Hatta altı taneydi. Bir tane eksilmiş diyebilirsiniz. Oğlum çok beğendi. Tadına da baktırdım ona. Hemen şimdi bir tane sizler için de alacağım. Böyle sert falan olduğunu düşünmeyin. Gayet yumuşacık oldu. E, muhakkak tereyağı sürmeyi ihmal etmeyin. Hepsi de aynı şekilde yumuşacık. Hemen şöyle bir tanesini alayım. Keseyim size içinde göstereyim. Şöyle ortadan keseceğim. Yumuşacık. Harika bir şey oldu. Muhakkak sizler de deneyin. İçinin güzelliğine bakar mısınız? Hemen sıcak sıcak tüketirseniz böyle kaşarı da çok güzel bir şekilde eriyor. Yorum kısmına birden ona kadar puanlarınızı bekliyorum. Artık videomu burada bitireyim. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.